Ebeveynlik çocuğu mutlu etme sanatı değildir. Çocuk için doğru olanı yapma sanatıdır. Dolayısıyla günümüzde ebeveynlik şuraya kaydı. Bu çocuğu ben mutlu etmeliyim. Halbuki ebeveynlik doğru olanı yapmaz. Sen doğru olanı yaptığında çocuk mutsuz olabilir, ağlayabilir, kıyameti koparabilir, kalbi kırılabilir. Benim çocuklarım bana çok demiştir yani. Keşke pedagog olmasaydın, senin yüzünden biz bunu yapamıyoruz, sen çok biliyorsun, başkalarına aileleri izin veriyor. Yani insanlar hep şunu istiyor. Çocuğum bana aşık olsun, hayran olsun, hep güzel duygular beslesin. Bu rotada gidersek iyi ebeveynlik yapamayız. O yüzden o kıyamama kelimesi aslında ben hep onun mutlu, güler yüzü, keyfinin yerinde olmasını istiyorum anlamına gelir. Ama bu doğru bir ebeveynlik tarzı değil. Ben gideyim çocuğu mutsuz edin demiyorum. Ama ben doğruyu yapınca çocuk mutsuz oldu. Ya niye interneti kapattın? Süren doldu. Ağladı. Ben mutsuz etmiş olmadım. Sen bunun sonucunda mutsuz olmuş oldun.
Çocuğun isteklerini yapmak zorunda değiliz, ihtiyaçlarını karşılamak zorundayız.
Evet.